İzmir Dikili'de yetmiş beşinci Yıl Parkı'ndaki çocuk heykellerine ikinci kez saldırı oldu. Heykellerdeki dört çocuğun başlarını tekmeyle kırıp denize attığı belirlenen ve kimliği tespit edilen saldırganın yakalanması için çalışma başlatıldı.
İzmir'in Dikili ilçesindeki çocuk heykellerine bir saldırı daha yapıldı. Adnan Menderes Caddesi'ndeki yetmiş beşinci Yıl Parkı'nda çocuk heykelleri bir kişi tarafından saldırıya uğradı. Olay güvenlik kameralarına yansıdı. Saldırganın polyesterden yapılmış birbirinin omuzlarına dokunarak hizaya girmiş dört çocuk temalı heykellerinin baş kısımlarını tekme atarak kırması görüntülere yansıdı.
Memleketimize güzel bir şey yaptıkları zaman böyle rezil ediyorlar.
Heykellerin başlarını kıran şüphelinin biraz uzaklaştıktan sonra dönüp kırdığı parçaları denize atması da görüntülerde yer aldı.
Dikili'de bunu görmek bizi çok üzdü vatandaş olarak. Yani bu heykellerin başına bu ilk defa da gelmiyor.
Dikili Belediye Başkanı Adil Kırgöz, ilçemizi daha da güzelleştirmek için parklarımızı yaşayan heykellerle donatmaya devam edeceğiz dedi. Dikili sakinleri de olaya tepkiliydi.
Heykel bir e, kültür konusu. E, o kültürü almamış, o e, cahil, o seviye e, atlamamış insanlar haliyle bu tip şeyleri yapıyorlar.
Polis kamera kayıtlarından yola çıkılıp kimliği tespit edilen şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı.
Samsun'da Atatürk anıtına saldırıyla ilgili dava başladı. Sanıkların tutukluluğunun devamına karar verildi.
Samsun'un İlkadım ilçesinde Atatürk Parkı'nda şehrin simgesi haline gelen Onur Anıtı'na yönelik saldırı davasının ilk duruşması görüldü. Anıtı halatla çekmeye çalışan ve haklarında dokuzar yıl hapis cezası istenen kuzenlerden Celali Rahman Fidan, mahkemedeki ifadesinde ne yaptığımı ne dediğimi bilmiyordum, uyuşturucunun etkisindeydim dedi. Batuhan Fidan ise olayın bilgisi dışında gerçekleştiğini iddia etti. Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı saldırganlar hakkında Atatürk aleyhine işlenen suçlar ve kamu malına zarar vermek suçlamalarıyla iddianame hazırlamıştı. Anıtın korkusuzluk ve Türk milletinin gücüyle milli mücadeleyi temsil ettiğine vurgu yapılan iddianame yedinci Asliye Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilmişti. Mahkeme ilk duruşmasında sanıkların tutukluluk halinin devamına karar vererek davayı yirmi bir Nisan'a erteledi.